Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birleşik zamanlar konusunu işleyeceğiz. Hadi bakalım. Burada kuralımız fiilimiz var, mış ekimiz var, değişmiyor, kişi eklerimiz var ve burada zaman ekleri değişiyor. Nasıl yapıyoruz? Görelim bakalım. Birinci örneğimiz fiilimiz var. Şimdiki zaman eki yor. Fiil artı yor, mış artı kişi eki. Peki bunu ne zaman kullanıyoruz? Başkasından duyulan veya şimdi gerçekleşen bir olayı başka birisine anlatmak için bu zamanı kullanıyoruz. Bakalım. Burada bir diyalogumuz var. Ömer, İlker ve Melek teyze. Ömer, haydi top oynuyoruz. İlker, tamam ama Erdem'i de çağıralım. Ömer, ben Erdem'in annesini arayacağım. Ömer, Melek teyze, Erdem de bizimle top oynayabilir mi? Melek teyze, Erdem'in yarın çok önemli bir sınavı var. Erdem şimdi odasında ders çalışıyor. Ömer, peki teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Arkadaşlar, daha sonra Ömer geliyor ve arkadaşlar Erdem ders çalışıyormuş. Erdem ders çalışıyormuş. Top oynamaya gelemiyormuş. Annesi söyledi. Ömer bunu gördü mü? Hayır, görmedi. Peki kimden duydu? Erdem'in annesi Melek teyzeden duydu ve arkadaşlarına çalışıyormuş, gelemiyormuş şeklinde iletti. Kızım kreşte arkadaşlarıyla oynarken hep gülüyormuş. Bunu kim söylüyor? Çalışan bir anne söylüyor. Anne kızını kreşte görmüyor ama kızının öğretmeni kızının çok mutlu olduğunu, her zaman güldüğünü söylüyor ve annesi de başka insanlara aktarırken bu şekilde gülüyormuş fiilini kullanıyor. Amcam bu akşam bize gelmiyormuş. Biz yemeğe başlayalım.
Duyduğuma göre burs kazanmak için durmaksızın, durmadan çalışıyormuş. Evet, biz bunu arkadaşlar görmüyoruz. Bir yerden duyuyoruz ve başka bir yere de aktarıyoruz. Müdür sabah erkenden ofise, ofiste bizi bekliyormuş. Biz geç gelince çok kızdı. Evet, müdürün beklediğini biz görmedik. Başka birisinden duyduk. Bize başka insanlar söyledi. Biz de başka insanlara söylerken bu fiili tercih ediyoruz. Bekliyormuş. Evet, diğer bir zamanımıza bakıyoruz. Burada da gene fiilimiz var, mış, kişi ekimiz var ve geniş zaman ekimiz var. Bakalım. Bu zamanda fiilin her zaman düzenli olarak gerçekleşmesi ve bunu başkasından duyma, sonradan öğrenme veya sonradan fark etme vardır. Aslında şimdiki zaman, yani bu demin öğrendiğimiz yormuşla benzerdir. Fakat bu zamanımız kullanımına göre daha uzak bir geçmişi, daha uzun süreli bir alışkanlığı ifade eder. Annem beni çok severmiş. Evet, ne zaman? Çok önce, yıllar yıllar önce. Duyduğuma göre sen sınavlarda hep kopya çekermişsin. Eskiden beri çocuklarla çok ilgilenirmiş. Evet, burada da bir alışkanlıklar var. Başkasından duyduk ama daha uzun süreli olduğu için bu yapıyı kullanıyoruz. Babam gençliğinde çok güzel şiirler yazarmış. Hayatımızda internet yokken nasıl vakit geçirirmişiz? Bilmiyoruz. Fiil, gelecek zaman eki, mış ve kişi eki. Bir başka zamanımız gelecekte yapılacak, yapılması planlanan işleri anlatırken biz bu zamanı kullanıyoruz. Bakalım, babası Ece'ye yeni bir bisiklet alacakmış. Gelecek zaman ekimiz ve evet bakalım mış ekimiz.
İki hafta sonra hava nasıl olacakmış? Gelecek zaman ve mış. Bulutlu olacakmış, güneşli olacakmış, yağmurlu olacakmış, karlı olacakmış. Baba, arkadaşlarım bu hafta sonu konsere gidecekmiş. Ben de gidebilir miyim lütfen? Bu sene düğün yapmayacaklar mıymış? Evet, bu da soru versiyonumuz. Yazın güneyde hava çok sıcak olacakmış. Bakalım, fiilimiz var, geçmiş zaman ekimiz var, mış ve kişi. Buradaki geçmiş zaman ekimiz de mış. İki mış mış arka arkaya geliyor. Anlamı ne? Çok eskiden olmuş olayları anlatmak veya bu olayları vurgulamak için kullanıyoruz. Genellikle bir alay ve şüphe var burada. Bakalım. Güya bana mesaj yazmışmış. Ben inanmıyorum. Evet, burada alay var. İş görüşmesinde herkes onu çok beğenmişmiş. Bilmiyorum. Ben inanmıyorum. Duydun mu? Ben ona çok kötü davranmışmışım. Her zaman yanımıza gelmişmiş. Şüphe var burada, bir dalga var. Güya e-posta kutusuna bakmamışmışlar. Bakalım örneklerimize. Ona yardım etseydin ödevlerini zamanında bitirirmiş. Bu hafta sonları balığa çıkmaya bayılırmış. Her akşam müzik dinlemeliymiş. Müziksiz yapamazmış. Her sabah spor yaparmış. Yoksa kendine gelemezmiş. Kendine gelmek, burada uyanmak, kendini artık güne hazır hissetmek anlamında. Her gün yirmi bardak çay içermiş. Günde en az on saat uyurmuş. Günde altı saat ders çalışıyormuş. Eskiden her akşam kitap okuyormuş. Önümüzdeki ay ülkesine dönecekmiş. Bulaşıkları o yıkayacakmış.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün kullanımlarımız var. Bakalım örneklerimize. Keşke biraz daha çalışsaymış, çalışmamış ve pişman olmuş değil mi? Ders notlarını arkadaşlarından alacakmış. Burada da daha önce derse gelmedi ve bir plan var. Okumanın önemini zamanı gelince anlayacakmışım. Sağlığına kavuşması için spor yapmalıymışsın. Anneme göre odamı toplamıyormuşum. Piyano çalmak için yetenekli olmalıymışız. Evet, yetenekli değiliz ve piyano çalamıyoruz. Güneş enerjisiyle çalışan araba üretiyorlarmış. Sakız çiğneyince ağız içi ferahlarmış. Kartallar saatte otuz kilometre hızla uçarmış. Salonda uygun bir yer bulmak için erken gelseymişiz. Değil mi? Gelmedik, uygun bir yer bulamadık. Bakalım arkadaşlar burada da şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman, dilek şart, geniş zaman, istek, gereklilik. Buradaki rivayet denilen mış ekimiz. Bakalım şimdiki zaman artı mış. Son okuduğu kitapta çağdaş sorunları anlatıyormuş. Evet. Yeğenim, yeğenim büyüyünce ressam, gelecek zaman artı mış, olacakmış. Gün boyu bilgisayarda oyun oyna, geniş zaman artı mış, oyun oynarmış. Kitaplık siparişi, dilek şart, kitaplık siparişi gelseymiş, evi yerleştirecekmiş. Ama kitaplık siparişi gelmemiş ve şu anda evi yerleştirememiş. Her hafta alışveriş için aynı markete geniş zaman gidermiş. Bu filmi daha önce istek artı miş, daha önce izleseymiş. Evet. Maaşımı tam almak için işe zamanında gelmeliymişim. Kim? Ben. Çünkü maaşım diyor. Gereklilik. Meli, malı. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, Türkçe ile kalın.